Allahu Ekber, allahu Ekber, la ilahe. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, sana hamd ediyor. Sevgili Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar gönderiyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yapılan düğünümüzü mübarek eyle. Evlenen Mert kardeşimizi ve değerli eşlerini mutlu eyle. Huzurlu bir hayat sürmeyi nasip eyle. Her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Fitnecinin fitnesinden, fesatçının fesadından, her türlü hileden, desiseden muhafaza eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimize hayırlı geçimler nasip eyle. Mutlu bir ömür sürmeyi lütfeyle. Anne babalarına daha nice hayırlı mürüvvetlerini görmeyi nasip eyle. Rabbim kendilerini Hazreti Adem ile Hazreti Havva gibi, Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice gibi, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma gibi mutlu ve huzurlu eyle. Bol rızıklar nasip eyle, bol kazançlar ihsan eyle. Kendilerini huzurlu rızıklar, bereketli rızıklar nasip eyle ya Rabbi. Rabbim bu vesileyle bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Akıbetimizi hayır eyle. Düğünümüzü, derneğimizi mübarek eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.